Huysuz bize ihanet etti ve bizi öldürmek için yemin etti.
Bundan sonra kimseye yardım etmeyeceğim. Artık insanları sevmiyorum. Gidip bütün köyleri ele geçireceğim. Ama ondan önce Arda ve Gürol'u bulmam lazım. Yoksa beni durdurmaya çalışacaklar. Bekleyin beni. Kafanızı koparmaya geliyorum. <laughs>
Biz de huysuzla savaşmak için en güvenli evlerimizi yapıp huysuzu öldürmeye karar verdik.
Aa, kardeşim kardeşim. <laughs> Neredesin lan, neredesin kardeşim?
Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği, tıp tıp eden yüreği.
Birader birader.
Oh, lan Arda, ne işin var oğlum senin burada, korktum.
Birader sana çok kötü haberim var.
Ne? Nasıl bir kötü haber kardeşim? Ne oldu yine ya?
Kardeşim huysuz bize ihanet etti.
Ne? Nasıl yani? Bizim huysuz mu?
Evet birader, huysuz bize ihanet etti. Ne yapacağız biz? Kardeşim diyor ki bundan sonra ben insanlara hizmet etmeyeceğim. Bundan sonra kral benim diyor. Bütün köyleri ele geçireceğim diyor. Köylüleri öldüreceğim diyor kardeşim. Biz ne yapacağız?
Kardeşim sonra peki başka bir şey dedi mi?
Birader bir dakika hatırlamaya çalışayım. Ha, şunu da dedi kardeşim. Sakın korkma. Sen de beni öldürmeye geliyor.
Ne? Sen de beni mi öldürmeye geliyor?
Evet birader, bizi öldürecekmiş kardeşim. Ne yapacağımızı bilmiyorum.
Kardeşim ne yapacağız biliyor musun? Gideceğiz kardeşim, güvenli evlerimizi yapacağız. Huysuzla savaşacağız. İnşallah bu savaşı kazanırız kardeşim. Çünkü bu zamana kadar huysuz bizi koruyordu ve şimdi onunla savaşacağız. Allah Allah ya, neden fikri değişti kardeşim? Onunla birisi mi konuştu?
Bilmiyorum birader ama bir anda fikri değişti. Bundan sonra insanlara hizmet etmeyeceğim diyor ve sen de beni öldürecekmiş.
Aman Allah'ım. <laughs> Hadi bakalım kardeşim, ben evimi yapmaya başlıyorum. Ben evimi odundan yapacağım.
Tamamdır kardeşim, hadi bakalım. En güvenli evimizi yapmaya başlayalım.
Tamamdır birader, ben çok büyük bir ev yapacağım.
Nasıl yani kardeşim? Nasıl büyük bir ev yapacaksın ki?
Kardeşim ben ağaç ev yapacağım. Neden ağaç ev yapıyorum?
Aa, ağaç ev mi? Oğlum ya küçükken hep bir ağaç evim olsun isterdim biliyor musun kardeşim? Çünkü çoğu kişinin ağaç evi vardı. Benim ağaç evim yoktu.
Aa, ben de çok istiyordum kardeşim ve şimdi ben de ağaç ev yapacağım. Çünkü kardeşim huysuzun boyu yani birazcık büyük olduğu için büyük ev yapmam lazım. Uzun bir ev. Benim de aklıma ağaç ev yapmak geldi. Ağaç ev yapacağım ve evime hiçbir şekilde zarar veremeyecek. Ve bu ağaç evin etrafına bir sürü tuzaklar döşeyeceğim kardeşim. Yani anlayacağın evim baya bir baya güvende olacak. Hadi bakalım şöyle yapıyorum.
Birader tamamdır o zaman, ben de evimi kitaplıktan yapıyorum.
Ne? Kitaplıktan mı yapıyorsun?
<laughs> Evet birader, bak gördün mü?
Oha, kitaplıktan yapıyorsun.
Evet birader, nasıl ama güzel mi?
Vay canına, bayağı iyi kardeşim. Hadi bakalım o zaman şöyle. Ben de yapıyorum hemen şöyle pat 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 pat. Tamamdır. Şöyle devam edelim bakalım. Bakalım büyüklüğü ne kadar? Yok yok, biraz daha büyük olsun bence. Evimiz bayağı bir büyük olması lazım. Değil mi kardeşim?
Aynı öyle kardeşim, ben de çok güzel bir ev yapacağım biliyor musun?
Peki kardeşim sen nasıl bir ev yapacaksın? Aklında nasıl bir plan var, söyler misin bana?
Yo söylemem.
Aa, Üstüme iyilik sağlık, bana söylemiyor musun?
Yo birader söylemeyeceğim. Allah Allah. Sana niye fikrimi söyleyeyim ki? Çünkü sonra sen benden çalıyorsun.
Ne? Ben mi senden çalıyorum?
Evet birader, benden habire çalışıyorsun. Hırsızsın sen, hırsız.
Kardeşim ya yürü git şuradan, vallahi sana tokadı patlatırım şimdi ha. Allah Allah, manyak mıdır nedir ya, neymiş? Ben ondan çalıyormuşum. Asıl sen benden çalıyorsun birader. Ben senden falan çalmıyorum yani. Adam ol, akıllı dur, vallahi evini yıkarım yoksa.
Lan ne yapıyorsun lan? Ben de evini yıkacağım. Al al al.
Hı, dur dur, tamam özür dilerim.
Ah adam ol kardeşim. Bak bundan sonra bir daha böyle bir şey yaparsan sana söyleyeyim, evinin hepsini patlatırım. Ona göre, duydun beni?
Tamam be, duydum, Allah Allah. Manyak mıdır nedir ya, alt tarafı bir şaka yapayım dedim.
Yapma bana lan şaka, yapma.
Şöyle bakalım bir evimize. Evimiz yani biraz daha uzun olabilir aslında. Şöyle bir tık daha uzun yapacağım şöyle. Şöyle yapalım bakalım. Hop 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 hop. Tamamdır, evet. Şimdi bakalım. Heh, tamamdır. Evimizin yüksekliği gayet iyi oldu. Şimdi sıra geldi yapraklarımızı koymaya. Yani ağaç olacağı için bir ağaca benzemesi lazım ki huysuz bunu fark edemesin. Şöyle şuradan şöyle yapraklarımızı koyalım bakalım. Şuralara da şöyle yapraklarımızı koyalım. Şuralara da şöyle koyalım. Şuraya da şöyle koyalım. Tamamdır. Şöyle normal bir ağaca bakalım. Normal ağaç nasılmış? Tamamdır. Hemen şöyle yapıyoruz bakalım. Evimiz var ya, çok güzel olacak. Birader seninkinden daha iyi olacak yani. Haberin olsun kardeşim. Şimdiden kıskanmak falan yok ona göre, tamam mı?
Aha, benim evimden daha iyi olacakmış. Hadi oradan yürü git bakalım kardeşim. Ben senden bir kere daha ev yapıyorum. Daha iyi ev yapıyorum, anladın mı?
Ne? Sen benden daha mı ev yapıyorsun kardeşim? Bir dakika bir dakika. Ben mi yanlış duydum yoksa sen mi yanlış bir şey söyledin?
Yo birader, sen yanlış duymadın ve ben de yanlış bir şey söylemedim. Ben senden daha iyi ev yapıyorum. Duydun beni?
<laughs> Göreceğiz bakalım kardeşim. Hangimizin evi daha güvenli oluyormuş ve daha dayanıklı oluyormuş. Göreceğiz kardeşim. Onu zaten birazdan söylenecek. Hadi bakalım şöyle. Tamamdır, buralara koydum. Bakalım nasıl oldu. Tamam, güzel güzel. Gayet güzel. Hadi bakalım devam edelim şöyle. Şimdi evimizi yükseltelim bakalım şöyle yukarı doğru. Hop hop. Evimi bitirmek için son bir kısım kaldı. Şimdi evimin üst tarafını yapıyorum şöyle. Tavanı yaptıktan sonra ağaç evim bitecek ve bence Arda'dan daha iyi güzel evim olacak.
Kardeşim göreceğiz bakalım. Gel bir sen benim evime bak. Ondan sonra konuş, tamam mı birader?
Göreceğiz kardeşim ama ben daha tuzak koymadım. Evet, benim ağaç evim bitti. Bence var ya, hiç böyle ev oldu anlaşılmıyor ya. Çok güzel bir ev oldu bence. Bir de Arda'ya bakalım. Oha, Arda da baya güzel ev yapmış.
Ben sana dedim birader iyi olacak dedim değil mi?
Yo, çok kötü olmuş. İyi, kaka kaka pis olmuş kardeşim senin evin.
Ya birader öyle deme ya. Bak kardeşim evim kaka fena olmadı ha. Allah Allah, güzel oldu kardeşim, kabullen. Al evini yıkıyorum senin.
Lan ne yapıyorsun evime?
Ha, seninkisi çok kötü. Bak senin evinde hiçbir şey yok.
Kardeşim merak etme, koyacağım şimdi ama yani senin evinde baksana kardeşim, birazcık basit olmuş aslında, çok iyi olmuş ya, çaktırmayın çaktırmayın, çok güzel olmuş da.
Ha, duydum duydum duydum.
Ne duydun be?
Kardeşim <laughs> ha, güzel oldu dedin.
Tamam kardeşim, evet evim bayağı güzel olmuş. Hakkını vermek lazım. Bayağı bir dayanıklı olmuş ama kardeşim ben de şimdi şuraya böyle birkaç tuzak ekleyeyim. Ondan sonra görüşürüz, tamam mı?
Tamam birader, görüşeceğiz. Hangimizin evi daha iyi oluyor, tamam mı?
Şimdi sıra geldi evimin içini yapmaya. Şöyle buraya bir tane yatak atıyorum. Buraya bir tane böyle masa koyacağım. Buraya da bir tane gardırobumu koyacağım. Bunun içine eşyalarım olacak. Aa, bir dakika, Bakmayın bakmayın bakmayın. Allah, özel eşyalarım var. Aman yanlışa gösterdim. Neyse, gözünüzü kapattınız değil mi? Şşş, sakın bakmayın, aman diyeyim, ayıp. Hadi bakalım şimdi şuraya da şöyle bilgisayar masamızı koyalım. Ondan sonra burada şöyle eşyalarımı koyacağım. Buraya bilgisayarımı, buraya da bilgisayar kasamı, buraya da şöyle sandalyemi koyacağım. Hop. Buraya da bir tane böyle minik bir mutfak yapacağım. Mini minnacık mutfak yapacağım. Böyle mini minnacık. Tamamdır, buraya böyle çeşme koyalım. Ondan sonra buranın yanına bir tane böyle çekmece koyalım. Buraya da bir tane bundan koyalım. Buraya bir tane fırın. Üstüne ocak, üstüne davlumbaz. Tamamdır. Şuraya da şöyle çeşmemizi koyalım. Buraya da şöyle dolaplar koyalım bakalım. Buranın içine eşyaları koyacağım. Tamamdır. Evimin içi bitti. Şimdi sıra geldi dışarı tuzak yapmaya.
Kardeşim.
Ha, Arda neredesin lan? Allah, tövbe bismillah. Lan ne yapıyorsun?
<laughs> Ne haber birader?
Aa, bu ne lan? Aa, bir dakika, sen bunu geçen videodan kazanmadın mı?
Evet birader, geçen videodan kazandım. Merhaba, seni ziyarete geldim kardeşim, misafir ziyareti. Çay ikram edecek misin?
He, ikram edeceğim kardeşim. Eğer buradan gitmezsen sana Osmanlı tokadını ikram edeceğim.
Ne, tokat mı?
Evet kardeşim, eğer buradan gitmezsen 5 saniye içinde tokat geliyor. 5, 4, 3.
Tamam lan tamam, gidiyorum, hadi bakalım, görüşürüz.
Ya, of ya of. Bir gitti benim evimi kırdı. Kafasını kıracağım bu çocuğun şimdi. He. Son işlemleri yapıyorum. Lan oğlum gitsene buradan.
<laughs> Kardeşim izliyorum seni ya. <laughs> Allah Allah, yasak mı izlemek kardeşim?
Yasak kardeşim, izle beni. Manyak mıdır nedir ya? Hadi bakalım şimdi burayı şöyle katman kayasına çevireceğim. Ve sonra buraya bir sürü lavlara koyacağım. Tamamdır, burasını katman kayasına çevirdim. Şimdi buraya böyle lavdan tuzaklar yapacağız. Şöyle bakalım. Hop, şuraya tamamdır. Tamamdır, şuraya da şuraya koyalım bakalım. Sonra gelelim şuraya da şöyle koyalım. Sonra gelelim şuraya da şöyle koyalım. Tamamdır. Bir de bu lavların etrafına dikenli tuzaklar koyacağım. Hadi bakalım şöyle bu dikenli tuzaklarımızdan şöyle koyalım. Pat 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 pat. Şöyle buraya koymayacağız. Buradan çünkü kapıdan içeri doğru gireceğiz. Ah lan, o ses de neydi öyle? Lan Arda kesin etrafta dolaşıyor yine de ama neyse. Arda var ya, senin kafanı kıracağım çocuk, kafanı kıracağım. Şöyle burada şöyle dikenler koyalım bakalım. Şöyle koyalım bakalım şuraya daha. Hop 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 hop. Hop hop. Birazdan huysuz buraya gelecek. O yüzden şimdi hemen içeri gidip benim kıyafetlerimi hazırlamam ve silahlarımı hazırlamam lazım. Hemen şimdi şöyle gidelim, silahlarımızı zırhlarımızı hazırlayalım bakalım. Çok güzel oldu evim. Hem de bayağı bir güzel oldu. Oh lan, ne yapıyorsun burada?
Oh birader, ne haber kardeşim? Şu anda oyun oynuyorum, beni rahatsız etme, evimden gider misin lütfen? Teşekkürler.
Arda beni çıldırtma kardeşim.
Ya ne oldu kardeşim, oyun oynuyorum, gitsene başımdan.
Kardeşim burası benim evim.
Ne? Senin evin mi? Aa, pardon kardeşim, ben evleri karıştırmışım ya, çok özür dilerim, hemen gidiyorum.
Arda kardeşim bak, bir dakikam var. Bir dakika içinde bu evden eğer çıkmazsan senin kafanı kıracağım.
Tamam ya tamam, Allah Allah, sanki evini yedik kardeşim.
Adama bak ya. Ne kadar yüzsüz vallahi. Gelmiş benim evimde bilgisayarımla oynuyor. Var ya, benim bu çocuğu benim adam etmem lazım ama neyse, şu başımızdaki belayı bir atlatalım. Seni adam edeceğim Arda kardeşim, bekle sen.
Sonunda sizi buldum korkaklar. Dışarı çıkın. Yiyorsa benimle savaşın. Huysuz kafanızı kesecek. <laughs> Dışarı çıkın korkaklar.
Allah! Huysuz geldi. Vallahi huysuz gelmiş. Hemen şöyle benim kılıçlarımı, zırhlarımı almam lazım ve hemen dışarı çıkmam lazım şöyle. Tamamdır, zırhlarımı şöyle alayım. Tamamdır, zırhlarımı giydim. Şimdi Şöyle aşağı iniyorum. Evet, sonunda geldim huysuz. Şimdi senin kafanı kopartacağım.
Siz beni mi öldüreceksiniz? Rüyanızda gördünüz herhalde.
Sen herhalde rüyanda gördün köyümüzü ele geçirmeyi.
Hayır, gerçekte olacak, göreceksin. Gel bakalım buraya.
İhanetin yolu bayırdır, tamam mı huysuz?
Ne, bayır mıdır?
Evet, ihanet ettin ve şimdi sonuna katlanacaksın seni pislik huysuz. Kardeşim neredesin? Arda kardeşim gelsene.
Oo, gelmiş.
Evet kardeşim, sık şunu, sık sık sık.
Gelin bakalım buraya iki bücür. İki bücürü de öldüreceğim. Gel bakalım Arda buraya. İşini bitireceğim senin. Seni hiç sevmezdim zaten.
Ben de seni sevmezdim.
Aa, geber bakalım, geber bakalım. İşte bu. Hadi bakalım çalışkan sana gücünü göstereceğim huysuz. Pa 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 pa. Hadi bakalım şöyle. Öldürüyorsa hadi bakalım kardeşim. Gel buraya huysuz, seni yakacağım şimdi.
Gel Arda buraya, öldüreceğim seni. Öldüreceğim. Allah, yanıyorum yanıyorum.
Yanacaksın oğlum, cehennemden de yanacaksın. Gel bakalım şöyle. Bam. Bam. Hadi bakalım öl bakalım huysuz. Hadi öl. Tak tak. Hadi ölsene ya. Ölmüyorsun.
Aa, gelin buraya, geberteceğim sizi. Köyü ele geçireceğim. Ve sonra kafanızı Aa!
Ey huysuz, devamını getirsene, ne oldu, dilini mi yuttun, konuşamıyor musun? <laughs> Konuşamazsın çünkü seni öldürdük.
Evet birader, onu öldürdük. Konuşamaz artık. Güle güle huysuz.
Güle güle bakalım huysuz. Umarım diğer dünyada bol cehennemde yanmalar dilerim sana, amin.
Amin amin, inşallah cehennemde yanarsın.
Evet canım alem, görmüş olduğunuz gibi bugünkü maceramızın sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bize ihanet eden huysuz arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ona mezarın dibini boylattık vallahi. Size de söylüyorum, eğer bize ihanet eden olursa sonu da aynı böyle huysuz gibi olur. Diğer dünyaya gider vallahi, acımam yok benim ona göre. Ve şu anda da görmüş olduğunuz gibi ekranda iki tane video çıktı arkadaşlar. Solda ve sağda çıkan videolara tıklarsanız inşallah en çok istediğiniz şeyler gerçekleşir ve gerçek olur. Amin. Hadi bakalım, tıklayın, tıkla tıkla. Bak dostum, solda video var ve sağda video var. İki videoda tıklarsan eğer inşallah istediğin şeyler olur. Amin. Hadi bakalım, görüşkenize bakın. Öpüyorum hepinizi canlarım benim. Bye bye.